Hepinize merhaba aleyküm arkadaşlar. Şimdi dışarı çıktık. Gezmeye çıktık. Evet, eteğimi sirkeliyorum. Gezmeye çıktık. Şimdi size bir sürprizim var arkadaşlar. Kaç gündür video atmadığım için size bir sürpriz yapmak <laughs> istiyorum. Denize geldik. Yine Erdek'in denizindeyiz. Çünkü ben burayı çok sevdim. Tekrar buraya gelmek istedim. Oo, telefonum kum oldu. Bir dakika ya, telefonum kum oldu ama. Hak etmiyor. Neyse, önemli değil. <sighs> Şu an saat 8.30. Bugün 6'da kalktım. Yani 6'ya 11 geçiyordu <laughs> saate baktığımda. 6'da kalktım. Hayatımda ilk defa 6'da kalktığımı söyleyebilirim. Bir kez de 23 Nisan'da kalkmıştım. Küçükken. Şu an saat 8.30. Uykum var ama yok gibi bir şey. Kuma oturdum böyle. Annemler kahvaltı hazırlıyorlar. Çünkü daha kahvaltı da yapmadım. Ben de kahvaltıyı bekliyorum. Böyle oturdum, kumlarla oynuyorum. <laughs> Denize de kahvaltıdan sonra gireceğim. Çünkü daha çok hani erken ve kumlar aşırı derecede soğuk. Deniz bile soğuk olabilir. Ben kendimi çektim. Bir daha çek. Fotoğraf istiyorum. Tamam. Fotoğraf çekindik. Burak gel ablacık. Şimdi buralarda oynuyordum. Birkaç gündür de video gelmiyor. Hatta birkaç gündür değil, haftalardır. Bir iki hafta geçti. Onun şeyi hep yani gezmekle oldu. Bir yerden bir yere gittik. Öbür gün bir yere gittik. Videoda çekemedim açıkçası. Annemin genellikle benim telefonumu pek gezdirmiyorum ben dışarılarda. Hep yanıma almıyorum. Annemin telefonuna birkaç tane video da çektim. Onları da size atmayı planlıyorum. Öyle yani. Gel abi. Gel sana kum fırlatayım. <laughs> Gel bakalım. Gel bak burada ne var, gel. Anne, telefonumun içine kum kaçtı. İnsanların telefonunun içine su kaçar, benimkine kum kaçtı. Şöyle dursun. Baba gel. Bak burada kim var, gel. Gel bak. Bak. Aşkım. Sen çok mu? Yeni uyandı bu da, çadırdan kalktı. <laughs> Suratı ne kadarcık senin ya suratı. Hadi sen gezin. Anne, kıyılarda deniz anaları var, dikkat edin. Ya bu kumlarla ağır çekim yapacağım. Çok güzeller çünkü <laughs> çok hoşuma gitti. Efendim abla. Evet, oynayacağım ben seninle, dur. Ya bu kumların altından da çok böcek çıkıyor ya. Eteğim de hep kum oldu.
Şimdi kesinlikle denizi merak ediyorsunuz. Nasıl bir deniz? Hemen onu da size göstereceğim. Kalkalım, terliklerimi giymeyeceğim, <laughs> burada dursunlar. Şimdi denizi göstereyim size. Arkadaşlar fazlaca amatör çekim yapıyorum. Bir dahaki yıl kesinlikle suya girerken yanımda bir su altı kamerası olacak. Buna emin <laughs> olabilirsiniz. Bu yıl mesela alacağım. Evde hani en azından şey yapacağım. Bir dahaki yılda denizin altında çekimlerle görüşmek üzere. Amatör çekimlerden nefret ediyorum. Böyle kıyılara deniz anaları vuruyor ama ben küçükken elimle dokunabiliyordum. Artık dokunamıyorum. Korkunç. <laughs> Ayağım ya terliğimle dokunabiliyorum. Ablacık dur. Ablacık dur. Sen ne yapıyorsun? Burası ne? Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyor burada? Evet. Buradaki tekneyi gösteriyor. Evet ablam, canım ben yerim. Anne tut. <laughs> Düşme sakın. Tamam. Evet, uçuyor. Böyle su baya baya güzel ama soğuk, sıkıntı oldu. Ha. Tamam. Annem kahvaltıyı hazırlayacak. Ben de bunu burada <laughs> oyalayacağım. Hadi bakalım. Oh. Ayaklarımı sokuyorum şu an ama. Ay çok korkunç. İlk başta korkutucu geliyor her zaman gibi. Burak. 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 Baba. Şu an çok sinirli. Ay poşete bastım. Şu an o kadar sinirli ki inanamazsınız. Yani kaşlarını çatmış bir şeyler bir şeyler. Telefonu bırakıp Burak'ı oynatmaya gidiyorum. Kumdan kale yapacağız. <laughs> Bakın tam şurada ışık gibi duran şey. O bir ay. Jüpiter aşağı düşmüş. Işıkların arasına karışmış. Yani. Aslında kırmızı böyle turuncu gibi denize yansıdığı için ama böyle görünüyor. Babam. Şöyle. Ay çok hoş lan. Çok güzel gerçekten. Aslında turuncu ama öyle görünüyor. İllüzyon. Kum var.
Gerçek müzik.
En son rimel sürdüğümde böyle oldu.
Gerçek Radyo. 93.5 Radyo Gerçek.
Merhabalar, ben Funda Arar. Şu anda Samsun'un Gerçek Radyosu Radyo
Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi gece 12 falan. Biz kamp, hani çadır kuruyorlar şu an. Denizin kenarında plaj gibi bir şey bulduk. Orada kalacağız. Ya kamp alanı bulmaya çalıştık ama hepsi yolumuzu ters yön olarak geliyordu. Bu arada çok çirkinim. O yüzden <laughs> kusura bakmayın.
Şöyle yapayım. Hep ters yön olarak geliyordu. O yüzden biz de böyle bir yerde kalmak zorunda kaldık. Şimdi böyle denizi var ama bilmiyorum, ben biraz ürktüm. Buralarda ışıklar var. Işık olduğu için kalacağız aslında ama biraz korkutucu olabilir. <laughs> Yani kamp alanlarına baktık ama bulamadık. Zaten gece gece hani görünmüyor da. Sabah bulunması, orada kalınması gereken bir yer. Şu an 12:40 geçiyor. Benim de uykum geldi. Burak Han uyuyor. Büyük ihtimalle de uyanacak. Annemler çadırı kuruyor. Hava soğukmuş. Ben de arabada bekliyorum. Öyle yani. Dışarıdalar. Nereye kuruyorlar bilmiyorum ama deniz bayağı dalgalıymış bu arada. Denizin hemen kenarında bir yere kuruyorlar valla. Hemen yani denizin üstünde bir yer var. Çimler falan. Orada da karavanda bir adamlar kalıyor. Bir de yanında fındık bekleyen kadın vardı, bilmiyorum ama soğan arabası <laughs> vardı bir de. Onlar kalmış. Biz de işte artık buralarda bir şeyler yapacağız. Hani ilk defa kamp olayına giriştiği için annemler. Yani ben birkaç kere daha kalmıştım. Yer falan da bilmiyoruz hani. Amatörce <laughs> artık kalacağız bir şekilde. Benim de uykum var bayağı. Annemleri bekliyorum hala.
Follow my lead, come and now follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too.